Üzerimizde bir vebalin olduğu rüyada hangi sembollerle kendini gösterir?
Karanlık semboller, karanlık odalar, ekşi kokuşmuş yiyecekler mesela, kirli sular. O tanıdığın kişinin sıfatı değişiyorsa rüyada ya sen o kişiyle ilgili bir yanlış yapıyorsun ya da o kişi sana bir yanlış yapıyor.
Rüyada bir uzvunun senden ayrıldığını görmek.
Çok önemli bir rüya bu.
Saçlarını kısacık kestirmek.
Kestiriyorum, güç kaybediyorum. Hele ki bir kadınsa bu. Rüyada kokuyu duymak, nahoş ve çirkin kokularda
Rüya alemi dediğimiz, bizim gittiğimiz mecra, öldüğümüzde gittiğimiz yerle aynı mı?
kadim bir ağaç, yüksek bir ağaç görmek aileye büyük ferahlık getirir. Bebek görmek çok güzel. Anahtar aynı şekilde. Güneş görmek mesela, ışık görmek, bunlar sofralar. İnsanlar aksakalların ordular halinde geldiğini gördü. Bu kadar sıkışık zamanlar içerisinde.
Kimdir o aksakallılar?
Bacıyan Rum sultanları, kimisi bunu işte kanlar üzerinde topları taşıyan kadın olarak gördü.
Çok istiyorken olmaz da neden acı hafiflediğinde rüyamıza girer?
Takıntı haline geldiği için oluyor.
Üçüncü kişilerin hayatına, sınırlarını ihlal eden bir soruyla istihareye biri giriyorum diyorsa
Giremeyiz. Kesinlikle vebali var. Oraya zaten işte o biraz önce dediğim o musallatlar gelir. Cevabını alırsınız ama bedel ödetir size.